Merhaba tekrardan. Nasıl gidiyor online dersler? Ben biraz geri bildirim almak istiyorum sizden.
Ya çok iyi gidiyor.
Evet.
<laughs> Ya ben çok mutluyum böyle olmasından. Özellikle sürekli konuştuğumuz için çok ilerleme kaydettiğimi düşünüyorum. Daha rahat konuşuyorum artık.
Kullanışlı bence.
Ha, sevdin yani.
Evet.
You mean user friendly.
Bizim okulun online dersleri yok ama bence kullanışlı olabilirdi olsaydı.
Olabilir diyorsun. Anladım. İyi, hadi bakalım.
Hadi Taha. Taha will dance dediğimde neydi bu cümle?
O dans edecek.
Heh, dans edecekti değil mi? Mehmet, senin cümlen?
Mehmet yemek yemeyecek.
Evet, Eymen seninki.
Eymen gelecek.
Bir anlamlarına bakalım Talha. I,
Ben,
ben, you,
sen,
sen, he,
o, erkek.
Şimdi geçen hafta must'lar vardı, should'lar vardı. Bunlarla alakalı cümle yazdık, değil mi? Ve kelimeler vardı. Yan tarafta geçen hafta gördüğümüz kelimeler var.
Okay, Cesur. What is your favorite dessert?
My favorite dessert is waffle.
Waffle. Harika.
Ama bak arkadaşlarınızla buluşuyorsunuz burada. Ne güzel online platformda.
Evet, eğlenceli.
Bence çok keyifli değil mi online platform?
Evet.
Biz çok sevdik.
Ben de sevdim.
Aha, süper.